Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz. Adı neydi onun? Boom Beach'i oynuyoruz. Ne zamandır oynamıyorduk. Artık şeyle beraber, adı neydi onun, kuzenimle beraber oynayacağız. Nasılsın Ömer?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Ben de. Şimdi sen komutan mıydın? Rütben düşürüldü dedin.
Yani.
Oo. Yüksel... Yükseltince ne oluyor? Daha mı güçlü oluyor oralar?
Evet. Hepsini şunda bir üçüncü seviye yapayım. Heh, tamam. Şimdi aha. Bunlar neden bize altın getirdi söyleyeyim mi?
Aa, altın veriyor. O bir sürü altın verdi.
Bak biz onların köyünü kurtardık. On- onların köyünü istila etmişlerdi.
Kimler? Kötüler mi?
Evet, kötüler. Onların şeyini istila etmişlerdi.
İki elmas verdi.
Biz de onların köyünü kurtardık. Saatte kırk elmas falan veriyorlar. Bir yere saldıralım mı?
Hmm.
Parça tesirine saldıralım mı? Gözcülük yapalım.
Saldıralım. Nasıl bir yer?
Bakalım. Kısa kazanırız ya bence.
Ha? Kimlerle saldıracaksın?
Bak. Önden bu adam gitsin. Sonra bunlar. Dur be.
Dört tane kişi mi var?
Sen şuradan git.
Dört tane kişi var.
Siz şuradan gidin. Evet.
O bir sürü kişi var.
Ha bak.
Yenersiniz bence.
Evet.
Onlar çok az. Yenersiniz. Çok az. Ama onlar şeyle ilgileniyor. O sırada sen de bomba at onlara.
Evet. Onlar oradan güç sağlıyor. Güç şey yapıyor.
Bomba.
Oradakileri iyileştirdim.
Yine bomba.
Tamam, siz şuna saldırın. İşte hani oraya ondan attım ya. Aha şimdi bak. Özel gücünü kullan. Bak.
Oo, nasıl olur?
Evet.
Patla. Ee, o, top top top. Gelsin toplar. Gelsin. Üç dakika kalmış savaşı bitmek.
Geri çekilebiliyoruz bile. Şimdi.
Ama geri çekilmeye gerek yok.
Aha kazandık.
Zaten kazandık.
Evet bak bu köyde bu köy bu, bu da köymüş. Bu istila etmişler.
Ha, öyle mi?
Evet, köylüleri kurtardık şimdi. Onları köl, köl onları köle yapıp çalıştır çalıştırıyorlar.
Ne kadar kötü bir şey yapıyorlar.
Evet, biz de onları kurtarıyoruz.
Ne? Ha, ödül verdi sana yine onlar.
Hayır sandık.
Ha, sandık mı vermiş?
Şimdi bizim şeyimiz adı neydi onun?
Savunma, destek. Destek için cephane bir şey yapacağım öyle bir şey mi?
Neyse.
Hmm, ne yapacağım?
Destekte cephanelik. Buraya koyabilirim ama neyse tamam yap.
Tamam. Koyduk.
Neyse.
yirmi.
Bakalım.
Aa, level yükseliyor herhalde.
İçinden.
altı yani. Level mi o?
Bir de senin şu anki rütben ne?
Geçmiş olsun ne diyor? Dur be. Dur dur.
Er misin sen? Er.
Bakayım.
Asker misin?
Bakayım.
Er.
R, R iki.
Bir daha rütben düşerse bir e, er bir olursun.
R üçtüm. R üçtüm. Evet. Sonra da şey.
En kötü rütbe olur.
Sonra onbaşı olacağım. Sonra çavuş, sonra bahriyeli, sonra teğmen, sonra yüzbaşı, sonra binbaşı, sonra albay, sonra tueren, tueren işte sonra orgeneral, sonra mareşal, sonra efsane.
Mareşal. Efsane. Efsaneyi alsak en iyi rütbe.
Hı hı.
Efsaneyi alsak. İkinci seviye cephanelikmiş.
Karargah.
İkinci. Kasa.
Karargah hangisi? Ha, bu.
Karar. Dördüncü seviye.
Zukkalar çok iyi. Nasıl söyleyeyim mi?
Zukka ne demek?
Canları çok az ama çok hasar veriyorlar.
Bir sürü mü var zukkalarda?
Evet yani Ahmet abimden görüyorum. Havan topu çukuruymuş burası.
E, Ahmet senin ismin değil mi?
He, Ahmet abim başka bir kuzenim o.
Ha.
Bence bunu da yen yeneriz yani, değil mi?
Hı hı.
Bence yeneriz. Şuraya saldırdım.
Oo.
Saldırdım.
Önce hangisini çıkaracaksın?
En önden şu adam gitsin.
Hemen şunlar tam dört kişi.
Aha. Dedectory.
Directory. Ne demekse.
Şuraya gidin ama bombalara basacaksınız ya.
Hayır, bombalara bastılar.
Hayır, hayır.
Olamaz. Kaybedecek miyiz ki? Ha, bence kazanacağız ya.
Yo.
Sadece bir tane.
Kazanacağız aynen. Bak.
Kazanıyoruz. Alalım.
Karargahı yok ederlerse her, her şey yok. Her şey yok oluyor.
Önce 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 karargah ölmesi gerek ama bu hiç yok olmayan bir karar.
Karargah yok edilirse her şey yok oluyor. Evet. Evet. Gen Yo bak yavaş yavaş yok bak yavaş yavaş ölüyor.
Karargah yok olmuyor. Yani patlıyor.
Evet. Şu da bak ara ara ateş edip ateş edip ateş edip böyle duruyor.
O niye az ateş ediyor?
Mermisi var çünkü.
Hı.
Şu hani minik minik adamlar var ya.
Hı hı.
Onların hasarı, onu, onlardan bir tanesinin hasarı şu büyük elinde bu tutan adamın hasarından daha fazla. Çünkü onlarınki tüfek. Yani tek seferdeki hasarı daha fazla.
Bence
Zayiat iki tane bu, bun, bundan ölmüş.
iki tane ölmüşler. Allah rahmet eylesin.
Evet. Bunda bunu bunda da köyü ele geçirmişler, biliyor muydun?
Bir şey diyeceğim. İki tane şey ölmüş ya, Allah rahmet eylesin.
Evet.
Parti mi?
Parti partiye hoş geldin. Orada parti yapıyorlar. Hani şey ya, köy kurtuldu ya.
Parti yap.
Saatte yirmi, yirmi yedi altın getiriyorlar.
Oo. Buraya yükseltebiliyorsun herhalde.
Takviye yaptım.
Vay. Bir de bunun ismi neydi?
Ha, pardon.
Bunun. Bu oyunun ismi neydi?
Ne? Şey. Boom Beach. Bak bu o şeyin şey.
Boom Beach.
Bak burada bir tane adam var.
Kahraman Kulübesi.
Bak bu çavuş biri kaybolmuş, imdat sinyalinden sinyalle bulduk.
Aa,
Bak daha üç tane şey var.
ne var?
üç tane daha şey karakter kahraman var. Bunlar çok güçlü. Bak bu şey, sonra bu olacak, bu olacak falan.
İkinci seviye kahraman gibi.
Evet. Hareket hızı orta seviyedeymiş. Menzil de menzili de ortaymış.
Orta seviye.
Hasar hasar başı saniyesi kırk iki.
Kırk.
Hasar has, saniyede kırk iki hasar veriyormuş.
Oo.
Kahraman özelliği bombacı.
Bombacıymış.
Kahramanlık özelliği.
Hmm. Bombacı.
Bak sonra bunlar da var.
Bir sürü kahraman var. Şu, şu
Hepsi kayıp. Oradaki siyah görülenler evet kayıp.
göremiyor muyuz onların?
Kaybolmuş, onları sonradan arayacağız. Bak işçiler geziyor.
Aa, dolu kısım var.
Evet. Altın şeyi.
Yükseltebiliyor musun şurayı bir daha da?
Bilmem.
Acaba ücretsiz mi yükseltebiliyoruz?
Bilmem. Ki.
Hmm. yirmi yedi altın gerekiyormuş. Neden?
Başkalara sata sataşalım mı?
Ne yapalım yani? Bakalım. Oo, bura çok güçlü, yenemeyiz.
Ee, bu top. Hayır. Çoğu bak bunlar mesela konut altın falan inşa ediyor. Bak ama bu, bu, bu evet.
Bunlar mı silah?
Taş ocağı mesela, bu da bir şey yapmaz.
O bir, bir sürü silah, yenebilir miyiz? Sence?
Yok, yenemeyiz.
Kolay bir tane bulalım bence.
Gözcülük yapalım. Buna.
Buna... Aa, bu da her şey az şey.
Hmm, makineli tüfek.
Ama onuncu levelmiş. on yazıyor üzerinde.
Yaparız bence bunu ya. Yaparız.
Bir deneyelim.
Bence de yani bir denemekten zarar gelmez. Önce bak şunu.
O daha çok mu zarar veriyor o yüzden.
Yani oraya attım.
Bomba. Aa, bomba var. Bomba mı koydu?
Evet. Ee, hayır oraya şey oraya gidiyorlar bundan sonra artık.
O kulelerden de mi ateş ediyorlar?
Şimdi hazır mısın? Kahraman gücü.
Kuleler.
Bak.
Aa, nasıl ateş ediyor?
Evet, bunun bunun gücü sayesinde.
Aa, çok hızlı geldiler orayı.
Biraz çok fazla şey var.
Top.
Ses var.
Şuna şuna şuna.
Eyvah. Sadece bu adam kaldı.
Ha.
Takviye yapmam gerekecek.
Geri çekilsek mi ki?
Hayır, bu adam ölse de bir şey olmuyor, merak etme.
Uy.
Şu ta- havan topunu şey yapsam o çok sıkıntı, öldü.
Ay, öldü.
Neyse. Geri dön.
Yenilgi.
Neyse. Dur be.
Yeni şey birlik yapacağım. Hı. O doksan verdi.
Yine altın gelmiş, çıldıracağım ya. Hep bunlar mangrove'muş hep. Mangrove çalışıyor. Yaşlı mangrove falan. Bunların adın hepsi mangrove ağacıymış.
Bir şey bir şey diyeceğim. Her yaz mevsimi gelmiş ama her yer o ağaçlarla dolu.
Efendim. Evet.
Yaz mevsiminde adalarda olan ağaçlardan olması gerek. Hani adalarda öyle e, üstünde şemsiye gibi ağaçlar oluyor ya yaz mevsiminde.
Hı hı.
Ama her yer o ağaçlarla dolu. Hmm. Aa, ikisi de on, on elmas verdin.
Hepsini yaptım. Evet, şimdiden yap.
İkisi de hazır.
Evet, on elmas. Bak buradan da şeyler var.
Oo.
Tahta yapı malzemelerinde genelde. Böyle.
Hı.
Bak mesela. Bir dakika. Neyse.
Böyle. Bir dakika, ne kadar olmuş?
Yanda yazıyordu sanki. Yanda yazıyordu.
Evet. on iki. He, bu, he aynen burada yazıyor. on iki şey falan.
on iki dakika olmuş.
Burada yazıyor. Evet. Böyle. Bak, bakın burada ne var?
O ne?
Kaplumbağa.
Küçücük ana.
<laughs> Karaya yüzüyor.
<laughs> Kaplumbağa.
<laughs> Karaya yüzüyor. Yazık.
Yazık.
Herhalde yumurta bırakacak. Bir de aa yengeç aynen.
Aa, yengeç de var.
Ne yapıyorsun?
Ay.
Vurunca bak zıplıyor vurunca. Buna vurunca ne yapıyor?
Ay.
Kabuğuna saklanıyor.
Ay, yazık, korkuyor demek ki.
Evet. Böyle arkadaşlar detay var. Oyunda. Dur sen saklan, sen de zıpla. Bu denize gidiyor, bu karaya gidiyor.
Bir de bir şey diyeceğim. Senin senin e,
Git bak. Aa de içine gir, içeri girdi, kuma girdi, gördün mü?
aa, aynen.
Hop.
Martıya yapabiliyor muyuz?
Yok, bir şey yapamıyoruz. Hala bak buradan bile kaplumbağa görünüyor. Sen nereye gidiyorsun ha? Nereye gidiyorsun?
Aa, kuşlar var yerde.
Mayına basma. Evet.
Ya, ya şurada.
Mayına bas, buradaki mayınlara basma sakın. <laughs>
<laughs> Mayınlara basarsa ölür, patlar.
Evet, hem o ölür hem de bizim şey patlar.
Aynen.
Bizim bu köy patlar.
Bizim köy patlar.
Ama mayınlara basma, tamam mı?
Biz bizim köyde biz şeyleri koyuyoruz, köylüleri koyuyor, ko, ko, koruyoruz.
Uy. Koruyoruz. Aynen.
Ee, köylüler de patlar.
Bak şuna bak.
Köylüler.
Şu çiçeğin güzelliğine bak.
Aa, o nasıl? Aa, pem, pes pembe çiçek.
Evet. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Siz sevdiğinizi unutmayın.
Biraz uzun oldu, o yüzden bu kadar.
Abone olmayı, like atmayı ve videoya ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.